Bizim fakir tatilini yaparken klonları ise eşek gibi çalışıyordu. Başkan olan klon fakir belediye binasında çalışıyordu. Polis olan klon fakir ise suçluların peşine düşüp onları yakalamaya çalışıyordu.
Oh, bir sürü altın çaldım.
Gel buraya hırsız, hırsız. Bir yere kaçamazsın.
Hayır hayır, polisler peşimde.
Kaçamazsın, teslim ol.
Nereden çıktı şimdi bu? Ne güzel paraları alıp gidiyordum.
Kaçma, gel buraya. Yoksa ağzını burnunu kırarım.
Ya git başka hırsızların peşine takıl, bırak peşimi.
Başka hırsız yok, hepsi yakalandı. Sen de yakalanacaksın. İşte yakaladım seni. Öğretmen olan fakir ise çocuklara ders anlatıyordu.
N elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısını bulmak için iki üzeri n formülünü kullanırken aynı zamanda bu alt kümelerin kartezyen çarpımını oluşturup oluşan yeni kümenin elemanlarının